Kardeşlerim, men qara'ya aşra ayatin min suretil Bakarati. Kim Bakara suresinden on ayeti kerimeyi okursa, evvelen nehari, gündüzün başında, lem yakrabhu şeytanun hatta yumsiye. Akşama kadar şeytan ona yaklaşamaz buyuruyor. Ve in qara'aha hine yumsi, akşama vardığı zaman bu on ayeti kerimeyi okursa, lem yakrabhu hatta yusbiha, ve akşama kadar efendim o şeytanlar o kimseye yaklaşamaz. Akşam okuduğu zaman sabaha kadar şeytanlar ona yaklaşamaz. Ve la yara şeyen, hiçbir şey görmez. Yekrahu, kerih gördü, fi ehlihi ve malihi. Ailesi ve malı hususunda da başına gelmesini istemediği şeyleri görmez buyuruyor kıymetli kardeşlerim. Darimi'nin tahric ettiği diğer bir rivayette ise bu on ayeti kerimenin efendim Bakara suresinin hangi ayetlerini beyan etmesi hususunda İbn-i Mesud radıyallahu teala an efendim bunlar Bakara'nın evvelinde dört ayeti kerime, yani Elif Lam Mim Zalikel kitabu la raybe fih huden lil muttaqin başlıyorsun. Ulaike humul müflihun diye e, Elif Lam Mim'i bitiriyorsun. Ondan sonra Ayetel Kürsi'ye geçiyorsun. Ayetel Kürsi'yi okuyorsun. Ayetel Kürsi'nin hemen aşağısında La ikrahe fid-dini kad tebeyyener rüştü minel gayy. İki satır oraya okuyorsun. Arka sayfasına geçiyorsun Ayetel Kürsü'nün. Allahu veliyyüllezine amenu yuhricu minez zulümati ilen nur diye başlıyor. İki, iki buçuk satırda oradan hüm fiha halidun diyorsun. Ayetel Kürsü'den sonraki ayet kelimeleri de bitiriyorsun. Dört ayet baştan okudun. Elif Lam Mim. Üç ayet Ayetel Kürsi. La ikrahe iki etti. Bir de arkasındaki Allah veliyyüllezi ilk ayeti. Üç ayette ortasından okudun. Ne yaptı? Efendim yedi ayet. Diğer üç ayette ikisi zaten Amener Resulü. Amener Resulü'nün üstündeki ve lillahi ma fis semavati ve ma fil ard. Bir üst ayetten başlayıp Amener Resulü'yü de sonuna kadar okumak. İşte Bakara suresinin bu on ayeti kerimesini kim okursa, sabah okursa akşama kadar, akşam okursa sabaha kadar evine ocağına şeytan girmez. Ailesini, malını, mülkünü efendim Allahu Teala Hazretleri korumaya almış olur buyuruyor sallallahu teala aleyhi ve sellem. Bunlar